Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mişkâü'l-Mesâbîh isimli eserimizin iki yüz seksen yedinci hadisi şerifini bugünkü birlikteliğimizde anlamaya çalışacağız inşallah. Vakit kaybetmeden Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifini e, anlamaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve anhu, daha önceki iki yüz seksen altı numaralı hadis-i şerifimiz Hazreti Osman Efendimiz'den, Osman bin Affan radıyallahu anh'tan rivayet edildiği için müellifimiz anhu şeklinde bu kısmı kısaltmışlar. Yani hadis-i şerifimiz Hazreti Osman Efendimiz'den naklediliyor radıyallahu anh. Ennehu tevadda'e. O abdest aldı. Feafraga ala yedeyhi selâsen. Yani abdest alma şeklini tarif bağlamında bu sadette ellerine üç defa su döktü. Sümme temazmaza. Sonra mazmaza yaptı. Yani ağzına su verdi. Vestensera. Sonra burnuna su verip burnunu temizledi. Sümme gasele vecehehu selâsen. Sonra yüzünü üç defa yıkadı. Sümme gasele yedehul yumna. Sonra sağ elini yıkadı. İlel mirfaki, dirsekle beraber selasen, üç defa. Sümme gasele yedehul yusra. Sonra sol elini yıkadı. İlel mirfaki selasen. Yine dirsekle beraber üç defa sol elini yıkadı. Sümme mesaha bi ra'sihi. Sonra başını meshetti. Sümme gasele riclehul yumna. Sonra sağ ayağını yıkadı. Selasen, üç defa. Sümmel yusra selasen. Sonra sol ayağını. Aslında burası sümme gasele riclehul yusra selasen demektir. Üç defa sol ayağını yıkadı. Sümme kal, sonra şöyle buyurdu. Ra'aytu Resulallahi sallallahu teala aleyhi ve selleme tevadda'a nahve vudu'i hâzâ. Ben Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemi benim bu aldığım abdestim gibi buna e, benzer abdest alırken Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüm buyurdu. Sümme kâle, burada tabi Efendimiz Aleyhisselam abdestini aldıktan sonra şöyle buyurdu şeklinde Hazreti Osman Efendimiz sözlerine devam buyuruyorlar. Men tevadda'a vudu'i, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki hâzâ men tevadda vudu'i hâzâ, kim benim bu abdestim gibi abdest alırsa, sümme yusalli rek'ateyni, sonra iki rekat namaz kılarsa ki la yuhaddisu nefsehu fihima bi şeyin. O iki rekat namazda dünyaya ait şeyleri kendi kendine konuşup, takip edip nefsiyle e, hemhal olmaksızın iki rekat namaz kılarsa gufira lehu ma teqaddeme min zembihi. Bu kimsenin geçmiş günahları bağışlanır, affedilir buyurdular. Muttefakun aleyh hadis-i şerifimiz İmam Buhari ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde birlikte naklettikleri bir hadis-i şerifimiz. Ve lafzuhu lil Buhari'yi, bu hadis-i şerifin buraya alınan şekli İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde yer alan şeklidir diyor müellifimiz. Hadis-i şerifimizin şerhiyle ilgili, daha doğrusu hadis-i şerifimizin genel anlamı, toplu bir anlamı ve akabinde şerhiyle ilgili özellikle Aliyyül Kari Hazretlerinin şerhi bağlamında şunları söyleyebiliriz. Bu iki yüz seksen yedi numaralı hadis-i şerifimizin e, toplu bir tercümesini verecek olursak şöyle ifade edebiliriz. Osman bin Affan radıyallahu anh abdest aldı. Ellerinin üzerine üç defa su döktü. Sonra mazmaza yaptı. Burnuna üç defa su verdi. Sonra yüzünü üç defa yıkadı. Sonra sağ elini dirsekle beraber üç defa yıkadı. Ardından sol elini dirsekle beraber üç defa yıkadı. Sonra başını meshetti. Ardından sağ ayağını üç defa, sonrasında sol ayağını üç defa yıkadı. Sonra şunu söyledi. Ben Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemi benim aldığım bu abdest gibi abdest alırken gördüm. Sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim benim bu abdestim gibi abdest alır, kalbinden dünyalık bir şey geçirmeden iki rekat namaz kılarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurdu. Bu hadis-i şerifimiz e, metinde de ifade ettiğimiz gibi muttefakun aleyh bir hadis-i şerifimiz. Şerhinde Aliyyül Kari Hazretleri e, hadis-i şerifin ilk cümlelerinde geçen şu kısımdaki فَاَفْرَغَ عَلَى يَدَيْهِ سَلَاسًا, eline üç defa su döktü ifadesinden hareketle daha abdest almadan kendisine gelen kaptan e, ellerine üç defa su dökerek ellerini yıkadığını e, ifade ediyorlar. E, bu anlamda Efendimiz Aleyhisselam'ın uykudan uyanınca elinizin nerede gecelediğini bilemezsiniz. Dolayısıyla kaba daldırmadan önce ellerinizi yıkayın hadis-i şerifini delil getirerek abdest almadan önce diğer azaları yıkayıp temizleyecek olan ellerin e, bu şekilde e, temizlenmesi gerektiğini hadis-i şeriften bir hüküm olarak şarihimiz çıkarmışlar. Yine hadis-i şerifimizin metninde olan ilel mirfakayni İlel mirfaki daha doğru bir ifadeyle hadis-i şerifimizde böyle. İlel merf, mirfaki, merfaki e, bu ifadeden e, ifadenin önündeki ila, şuradaki ila harfi cerinin ma'a anlamında e, kabul edildiğini, cumhurun bu görüşte olduğunu, yani dirseklerle beraber e, sağ ve sol ellerin yıkandığını, e, cumhurun bu kabulünü şarihimiz ifade ediyorlar. Yine başını meshetti ve mesaha bir ra'sihi ifadesinde e, başını kaç defa meshettiğine dair bu veya başka varyantlarda, hadis-i şerifin başka versiyonlarında e, tam bir netliğin olmadığını, ancak genel kanaatin başı bir defa meshetmekle Hazreti Osman Efendimizin yetindiğini e, şarihimiz ifade ediyorlar. Bunun sebebi de şu, e, birden fazla başı meshetmek mesten daha öte artık e, e, gasletmeye, yıkamaya girdiği için bir defa ile bir defa başı meshetmekle yetinmesinin daha uygun olacağı e, kanaatini ifade ediyorlar. Yine hadis-i şerifimizin metninde dikkat çeken önemli hususlardan bir tanesi, Efendimiz Aleyhisselam'ın abdest alındıktan sonra kılınmasını tavsiye buyurdu. İki rekat namazla ilgili o namazda dünya işlerini düşünmezse, yani nefsini kendiyle e, konuşmaz ise, e, dünya işleriyle meşgul etmezse şeklindeki ifadesinde şarihimiz ve diğer şarihler de aslında aynı noktanın altını çiziyorlar. Şu ifadeyi dile getirmişler. Havatır denilen insanın gönlüne müsbet veya menfi bazı duyguların, hatta bazı vesveselerin gelmesinin e, namazda da olsa mümkün olduğunu, bundan sakınmanın mümkün olmadığını, dolayısıyla burada Efendimiz Aleyhisselam'ın kastettiği hususun bu duyguları takip etmek, onlarla meşgul olup dünyevi düşüncelerin peşine dalarak aldığı abdestin, kıldığı namazın farkında olmadan namaz kılanları bu konuda Efendimiz Aleyhisselam'ın uyardığını, bu takım bir takım buna benzer duyguların gönlüne gelmesine rağmen onlarla ilgilenmeyip kimin huzurunda olduğunu bilerek namazını kılmaya kişi gayret ederse e, inşallah Efendimiz Aleyhisselam'ın vermiş olduğu e, bu müjdeye kişinin e, ulaşacağı şeklinde yorumlar yapılmış. Hadis-i şerifimizin son cümlesinde böyle bir namaz kılan, yani Efendimiz Aleyhisselam'ın aldığı gibi abdest alan, sonunda dünya işleriyle gönlünü meşgul etmeksizin iki rekat namaz kılarsa geçmiş günahları bağışlanır ifadesi ile e, küçük günahların bağışlanacağını Efendimiz Aleyhisselam'ın kastettiğini şarihlerimiz ifade buyurmuşlar. Yine bu hadis-i şerifimizin Abdest ve namaz e, vurgusu e, özelinde ifade edilmesi gerekirse abdestin de namazın da müstakil olarak günahlara kefaret olduğu müjdesini içerdiğini şarihlerimiz dile getiriyorlar. Abdestin azalarla işlenen zahir günahlara kefaret olduğu, namazın ise hem zahir hem batın iç alemle alakalı günahlara kefaret olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla kişi abdest alır, akabinde de Efendimiz Aleyhisselam'ın e, uyarıda bulunduğu husus e, göz önünde bulundurularak namaz kılınırsa, huzura durulursa bu iki e, temizleyici, günahlardan arındırıcı ibadetin birleşmesi neticesinde zahir ve batın birçok günahtan kişinin kurtulacağı müjdesini bu hadis-i şeriften e, öğrendiklerini, anladıklarını şarihlerimiz ifade buyuruyorlar. Yine hadis-i şerifimiz Sahihayn'da nakledilen hadis-i şerifimiz idi. Ama bu hadis-i şerifimiz aynı zamanda İmam Ebu Davud ve İmam Nesai Hazretleri de eserlerinde zikretmişler. Evet, Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'ın burada verdiği e, müjdeye nail olabilmeyi hepimize lütfeylesin. İnşallah bir sonraki hadis-i şerifimizin e, hem metnini hem de anlam dünyasını keşfetmek e, amacı, gayesi, hedefiyle hepinizi Yüce Mevla'ya emanet, emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.